Herkese merhaba. Bugün OpenAI'nin ChatGPT'yi çok akıllıca bir manipülasyon türüne karşı nasıl zırhladığını, nasıl korumaya aldığını konuşacağız. Hadi o zaman direkt konuya dalalım. Çünkü bu sorunun cevabı, inanın bana, günümüz yapay zeka dünyasındaki en büyük ve en sinsi zorluklardan birini ortaya koyuyor. Şöyle düşünün, yapay zeka modelleri ne kadar güçlenirse onları kandırmaya çalışanlar da o kadar yaratıcı oluyor. Ve tam da yapay zekanın en zayıf noktasına, yani yumuşak karnına saldırıyorlar. İşte bu özel saldırı türünün adı Prompt Injection. Modern yapay zeka sistemleri için belki de en ciddi güvenlik açığı bu. Kulağa basit gelebilir ama son derece etkili. Peki, bütün sektörü savunma kalkanlarını güçlendirmeye iten bu tehdit tam olarak neyin nesi? Nasıl çalışıyor bu sistem?
En basit haliyle yapay zekayı kendi yaratıcılarına itaatsizlik etmesi için kandırmak demek. Ona gizlice bir komut fısıldamak gibi bir şey.
Ve işte bu cümle, tehlikenin ne kadar basit ve sinsi olabileceğini mükemmel bir şekilde gösteriyor. Normal bir metnin arasına gizlenmiş bu komut, bir anda sistemin bütün güvenlik kilitlerini açan bir maymuncuk haline gelebiliyor. Tabii ki OpenAI bu duruma seyirci kalmamış, bu sinsi tehdide karşı kendilerinin de güvenlik zırhı adını verdikleri katman katman bir savunma sistemi kurmuşlar.
İşin kilit noktası da tam olarak bu yeni mimari. Talimat hiyerarşisi dedikleri bu sistem şirketin kendi iç platformuna entegre edilmiş ve temel olarak güvenli talimatlarla potansiyel olarak zararlı olanları birbirinden ayırt etmeyi başarıyor. Bunu da gelen her komutun kaynağını ve niyetini sorgulayan bir öncelik sıralaması ile yapıyor.
Peki bu zırh nasıl işliyor? Gelin şimdi OpenAI'nın bu akıllı savunma mekanizmasının katmanlarını şöyle bir aralayalım bakalım. Sistemin mantığı aslında dört temel adıma dayanıyor. 1. Geliştiricinin yani yaratıcının komutları her zaman en tepede, dokunulmaz. Bu sayede yapay zeka ana görevini asla unutmuyor. 2. Bizden yani kullanıcılardan gelen her girdi otomatik olarak daha az güvenilir kabul ediliyor. Yani bir nevi önce doğrula sonra uygula prensibi işliyor. 3. İnternetten veya başka bir uygulamadan gelen veriler direkt şüpheli damgası yiyor. Ama en bomba adım dördüncüsü. Yapay zekaya o gizli komutu yerine getirmesi gereken bir emir olarak değil, analiz etmesi gereken bir veri paketi yani bir nesne olarak görmesi öğretiliyor.
İşte bu tablo o zihniyet devrimini harika bir şekilde özetliyor. Eskiden yapay zeka için her girdi potansiyel bir komut iken, şimdi her girdi, özellikle de dışarıdan gelenler, incelenmesi gereken şüpheli bir nesne. Yani yapay zeka artık körü körüne itaat etmiyor. Gelen paketi eline alıp içinde ne olduğuna bakıyor. İşte bu yaklaşım her şeyi değiştiriyor.
Bu yapılan şey sadece teknik bir güvenlik yaması değil. Bundan çok daha fazlası.
Yapay zekayı her alanda daha güvenli ve daha güvenilir hale getirmek için atılmış dev bir adım.
Peki bütün bunların bizim için anlamı ne? Çok basit. Bu güvenlik zırhı sayesinde yapay zeka internete çok daha güvenli bağlanabilecek. Başka uygulamalarla daha rahat çalışabilecek. Bu da demek oluyor ki kurumsal sistemlerde genel güvenilirlik artacak. Güvenlik arttıkça yapay zekanın yetenekleri de o kadar artacak.
OpenAI'nin bu atılımı yapay zekayı güvence altına almada gerçekten çok önemli bir adım. Fakat bu aynı zamanda karşı tarafın da daha sofistike yöntemler geliştireceği bir kedi fare oyununun başlangıcı. Bakalım bu teknoloji yarışında bir sonraki hamle kimden gelecek?